Herkese kocaman merhaba. Tuci'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz orijinal lezzetini aratmayan tiramisu tarifi. Ee, hem yapımı basit hem de kısa sürede hemen hazırlayabileceğiniz bir tatlı. Hemen malzemelerimize geçelim ki afiyetle yiyebilelim. Malzemelerimiz bir adet hazır pandispanya keki, muhallebisi için iki buçuk su bardağı süt, bir çay bardağı toz şeker, dört yemek kaşığı un, bir adet yumurta ve iki yüz elli gram labne veya mascarpone peyniri. Kekimizi ıslatmak için ise bir su bardağı süt ve üç tatlı kaşığı dolu dolu nescafe, üzeri için ise kakao. Öncelikle muhallebimizi hazırlayacağız. Muhallebisi için gerekli olan malzemelerimizi tenceremize aktarıp kaynayın, kaynayıncaya kadar pişireceğiz. Öncelikle sütümüzü koyuyoruz. Unumuz, şekerimiz ve bir yumurtayı koyup kaynayıncaya kadar orta derece sıcaklıkta pişiriyoruz. Muhallebimiz kaynadı bu şekilde. Koyu kıvama geldi. Ilıması için on beş dakika kadar kenara koyacağız. O sırada da kekimizi ıslatalım. Muhallebimiz ılımaya bıraktık. O sırada kekimizin alt tabanın, alt tabanını ıslatacağız. Ee, bir su bardağı oda sıcaklığındaki sütümüzle Nescafe'mizi karıştırdık. Bazı tariflerde sıcak süt veya sıcak su kullanın diyorlar. Ben onu pek tercih etmiyorum çünkü, e, o zaman bu kek biraz kendini salıveriyor veya çok yumuşak oluyor. Oda sıcaklığındaki sütte zaten Nescafe eriyor. İçine, e, küçük bir, e, hani bir ölçü kadar da, e, Baileys koyabilirsiniz. E, şimdi ıslatalım. Bu şekilde. Şeker de koymuyoruz. Çünkü muhallebisinde zaten şeker var. O zaman çok tatlı oluyor bu süte ve Nescafe'ye şeker de koyunca. Bu şekilde ıslatıyoruz.
Muhallebimizi ılımaya bıraktık. Ilıdıktan sonra iki yüz elli gram kadar olan mascarpone peynirini veya labne peynirini içine koyup kıvam alıncaya kadar mikserle çırpıyoruz. Ara muhallebimiz hazır. Kıvamı bu şekilde oluyor. Hani ne çok koyu ne çok sıvı. Şimdi e, pastamızın arasına koyabiliriz. Kekimizi ıslattık. Muhallebimiz hazır. Muhallebimizin yarısını bu şekilde buraya koyup pastanın arasına bu şekilde yayıyoruz. Diğer kekimizin üzerine de kalan Nescafe'li sütle birazcık şöyle ıslatıyoruz. Çok kuru olmaması açısından. Kalan Nescafe'li sütü de en son üstüne koyuyoruz. Hepsini diğer yüzüne koymadım. Bu sefer keki tabaktan kaldırırken parçalanabilir. Kalanı da buraya koyuyoruz. Kalan kremamızı, muhallebi, muhallebimizi de tüm pastanın üzerine koyup eşit derecede hepsinin üzerine yayıyoruz. Muhallebimizi tüm pastanın üzerine yaydık. En son süslemek için bu şekilde kakaomuzu Tiramisu'muz hazır. Buzdolabında yaklaşık iki saat kadar dinlendikten sonra tüketebilirsiniz. Afiyet olsun. Yapması yarım saat kadar bile sürmedi gördüğünüz üzere. Hem basit malzemelerle hem de kısa sürede afiyetle, afiyetle yiyebileceğiniz bir tatlı. Hoşça kalın. Beni takip etmeyi unutmayın. Yaptığınız zaman yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Kendinize iyi bakın.